Java'da önemli konulardan bir tanesi de statik değişkenler. Herhangi bir test class'ımızın olduğunu düşünelim. Ve bu test class'ı hatırlayacak olursak o objeyi oluşturmak için elimizde tuttuğumuz bir şablon. Tek başına çok fazla anlamı yok. Ondan bir obje, o tanımdan bir obje oluşturduğumuz zaman kullanabiliyoruz. İçeriğindeki bazı değişkenleri değiştirip belirleyebiliyoruz, metotlarını çağırabiliyoruz. Ancak buna bir istisna söz konusu. O da statik değişkenler. Statik değişkenler aslında bu kağıt yaptık ya işte şema, o şemanın üzerinde tutuluyor gibi düşünebiliriz. Mesela test class'ının içerisinde bir integer x olduğundan bahsedelim. Ancak bir de şöyle diyelim. Bunun içerisinde statik y değeri var. Statik bir y dediğim zaman aslında bu class tanımının içerisinde hafızadan ayrılmış bir alan olduğunu düşünebiliriz. Ve şöyle bir şey yapalım isterseniz. Hani test class'ı public bir metodu olsun. Yazdır metodunun içerisinde hem kendi x değerini hem de y değerini yazdırıyor olsun. Bu tarafa geldim. Yine hani test class'ımız ve konsol programımız var. Test class'ının içerisinde dedim ki integer x değeri vardır. Bir de statik bir değişken integer y değeri vardır. Yani statik bizim değişkenimizi declare ettiğimiz aşamada başlangıca sol tarafa gelen ekstradan bir komut oldu. Ve ben test class'ın bir de constructor'ını yapayım. Public, dışarıdan erişimi olan bir constructor bu. İçeriğinde şöyle bir şey yapacağım. Dışarıdan integer x ve integer y değerleri geliyor ve ben bu dışarıdan gelen değişkenleri class değişkenlerimin yani birebir kendilerinin ne olduğuyla hani şey karşılık gelen harflerle bunları değiştiriyorum. Bir de public yazdır metodum var. Yazdır metodum herhangi bir değer dışarıya dönmeyeceği için void olarak bahsediyorum. Ondan yazdır metodundan şunu bekliyorum. Aslında system out println'le hem x hem de y değerlerini class'ın içerisindeki yazdırmasını istiyorum. Araya bir virgül koydum. X değerim şudur, y değerim buna eşittir şeklinde ekrana yazdırıyorum. Konsol programıma geldim. İki tane benim test class'ımdan oluşturalım. Test T1 ve test, tekrar yazmama gerek yok. Birden fazla şeyi declare ediyorum aynı satırda, virgülle ayırabilirim. T1 eşittir yeni bir test objesi olduğunu söyleyelim. Mesela 5'e, y değerine de 10 diyelim. T2 için de yeni bir test objesi oluşturayım. Mesela bununki de ne olsun, 9'a 21 gibi aradan saçma sayılar olsun. Sonra da şöyle diyeyim. T1'in Yazdır metodunu çağırıyorum ve T2'nin yazdır metodunu çağırıyorum. Bu metotlar herhangi bir değişken değiştirme yapmıyor. Sadece x'i ve y'yi ekrana yazıyor. Konsol programıma geldim, çalıştırdım. T1 için ne var? X değeri 5, Y değeri 21. Halbuki biz Y değerini 10 olarak yazmıştık. T2 için X değeri 9 tamam, Y değeri 21 tamam. Yani bu şekilde baktığımız zaman statik değişkenimiz yazdırmaları biz en son yaptığımız için son haline almış durumda. Yazdırmayı ara aşamada yaptığımı da düşünebilirdik. Şöyle hani T1'i önceden yazdırıyor olsaydım 6. satırda T1'deki y'nin mevcut değeri 10 olduğu için ekranda 10 olarak görecektim. T1'i sonra T2'yi oluşturduktan sonra tekrar yazdırıyor olsaydım statik olan y'nin 21 haline aldığını görecektim. Paint'e geri dönecek olursak. Yani ben ne yaptım aslında? Şu yine kocaman bizim hafızamız. Dedik ki T1 diye bir değişkenimiz var ve bu T1 değişkeni nerededir bilinmez. Ancak yeni bir obje olan test türünden bir yapıya işaret ediyor ve bunu oluştururken kullandığımız değerler 5 ve 10'du. X değeri 5 ancak Y statik olduğu için dinamik objenin içerisinde tutulmayacak. Y statik olduğu için bizim şu class'ın tanımını içeren o sayfada, o şemanın içerisinde tutulacak. Y değeri de neydi? 10'du. Onu buraya yazmış oldum. Ardından gittik T2 diye bir şey oluşturduk. O da yine farklı bir hafıza alanına işaret ediyor. Çünkü neden? New komutuyla ben bunu oluşturdum. Herhangi bir noktada new komutunu gördüğüm zaman şunu biliyorum. Hafızada o objenin sığacağı türden boyutta bir yer ayrılıyor. Ve ben burada bunun içerisine de mesela 9 ile 21 yerleştirdim. X değeri 9 dinamik bir değişken buraya yazdırıldı. Ancak Y statik değişkenim tek bir değer alabilir. Çünkü class tanımının içerisinde eskiden 10'du, artık 21 haline aldı. Yani statik değişkenlerin en büyük farkı bu. Dinamik olarak hafızada ayrılan yerde değil de statik olarak o class'a ait olarak oluşturulan yerde tutuluyor. Ve bu sebeptendir şöyle bir şey yapabiliyorum. T1'i T2'yi yine şurada yazdırıyor olalım. Ve class'ın içerisinde integer x'in de y'nin de public, yani dışarıdan kolayca erişilebilir, değiştirilebilir. O class'ın dışından kolayca erişilebilir, değiştirilebilir halde olduğunu söylemiş olalım. T1'in x değerini ben burada değiştirebilirim mesela yazdırmadan önce T1'in x değeri de 11 olmuş olsun derim. T1 ve T2'yi yazdırırken burada onu görürüm. Buna ek olarak T1'in y değerini de elbette değiştirebilirim.
66 oldu mesela dedik. Burada yazdırdım. Objelerimi oluştururken y değerini değiştirebiliyordum. T1 üzerinden bu y değerini de değiştirdim. Buna ek olarak şöyle bir şey de yapabilirim. Normalde biz objelerle uğraşırken, dinamik objelerle uğraşırken onların class adını değil, objelerinin değişken adını yazıyoruz. Yani ben buraya T1 yazdım. Test yazmadım. Test nokta x'i 5'e eşitlemek falan diye bir şeyden bahsedemem. Çünkü test class'ının içerisindeki x değişkeni dinamik bir alan, dinamik bir değişken. Onu ben doğrudan eşitleyemem. Ancak şunu yapabilirim. Statik değişkenlere test class'ı üzerinden ulaşabilirim. Test y eşittir 5 diyebilirim mesela. Ne olacak? Y'yi 5'e eşitleyecek ve bu yazdır metotlarına bakacak olursak kontrolle beraber tıklarsam VS Code'da o metoda gidiyoruz. Bir metodun adına bastığım zaman ufak ipuçları. Yazdır metodu ne yapıyor? X ve Y değişkenlerini yazdırıyor. Tamam. Class'a ait olanlar X burada en yakın bağlamda şu yukarıdaki X. Dinamik bir değişken integer. Y en yakın bağlamda statik bir değişken. Statik olduğu için class tanımının içerisindeki y değerini kullanmış oluyoruz. Yani ben y değerini değiştirdiğim zaman class tanımının içerisindeki y değiştiği için bu bütün objelerin ulaştığı y'nin değişmiş olduğu anlamına geliyor. Buna ek olarak statik bir değişken, mesela ben burada test class'ının içerisindeki statik değişken olan y'yi 5'e eşitledim. Ve burada bir system out print ile şunu yazabilirim. Mesela statik y diyelim eşittir test class'ının içerisindeki y değişkeni. Bu class'ın objesini oluşturmadım. Bu değer nereden geliyor? Class tanımı o class'ın objesini oluşturmasak da bu class bizim programımızın içeriğinde yer aldığı için Java onu yüklemiş oluyoruz elbette. Bu class tanımının içerisinde de bir hani statik değişken var ve biz ona dedik ki yani bunlar hiç olmadı zaten, bu eşittir 5 dedik. Ve 5 orada yer aldığı için onu yazdırmış olduk. Buna ek olarak bir de metotlar da statik olabilir. Mesela burada yazdır metodumuz x'i y'yi yazdırıyordu. Tamam, güzel. Public void, public static bir metot yazmak istiyorum bu sefer. Static void yazdır 2 metodumuz. Statik metotlarla ilgili şöyle bir ayrım var. Statik metotlar dinamik alanlara ulaşamıyor. Yani yazdırın içeriğindeki şeylerin aynısını burada yapmaya çalışırsam bir sıkıntı olacak. Sıkıntımız şu. Statik bir metot, statik olmayan, dinamik olan objeyle birlikte oluşan bir alana, bir değişkene işaret edemez. Bu şekilde bir compile hatamız var. Ancak bu statik metot içeriğindeki y değerini her zaman için yazdırabilir. Çünkü y statik olan bir değişken. Burada bilgisayar kendine geldiği zaman tamam.
Konsol programına geldim. Burada şunu yapabilirim yani. Statik bir metodu class'ın kendisinin üzerinden çağırabilirim. Yazdır 2. Y'yi 5 yapmıştım. Yazdır 2 ile yazdırdım. Aşağıda görüyorum. T2 için bir obje, hatta T1 için de oluşturmadık. Bir obje oluşturalım. Yeni bir test dedik. Mesela 5'e 10 olsun. T2'yi, T1'i mesela burada yazdır 2 metoduyla yazdırabilirim. Y değerinin 10 olduğunu göreceğim. Burada altının çizilmesinin sebebi şu aslında. Statik bir metot çağırıyoruz. O class'ın objesinin üzerinden çağırabiliriz. Sıkıntı yok çünkü her zaman için class'ın tanımına ulaşabiliyoruz. Ancak genelde çok mantıklı değil. Genelde statik metotlar o objeye dair olan dinamik alanlara ulaşamadığı için bu statik metodun içerisinde x'i kullanamıyorum. Sadece ortak olan statik y değerini kullanabiliyorum. Bu sebepten dolayı da aslında T1 için yazdırırken hani T1'e has bir şey yok orada. Onu demek istiyor. Yeni bir mesela şöyle diyelim T2 de oluşturdum. Bu kaç olsun? 11'e 12 gibi bir şey olsun. Hani T2'nin yazdır ikisini çağırıyorum mesela. Sonra T1'in yazdır ikisini çağırdığımı düşünelim. Orada altını çizmesinin sebebi şu. Hani T2 için çağırıyorsun, T1 için çağırıyorsun falan, iyi güzel hoş ama hani bunlar T1'e T2'ye has şeyler değil. Aslında hani daha mantıklısı class'ın kendisinin üzerinden bunları çağırman, çünkü o class'a ait olan statik alanları işaret eden metotlar bunlar. Mesela Java'da aslında sık kullandığımız matematik class'ının içerisinde bazı statik metotlar var. Mesela minimum. Minimumu bulurken matematik class'ın bir objesini oluşturup da onun minimumunu falan bulmuyoruz. Verdiğimiz iki parametre arasından mesela buraya 5 dedik, buraya 9 dedik. Bu ikisinin minimumunu bul ve mesela min eşittir şu şekilde minimum hangisi ise ekrana onu yazdıralım. Statik metotlar genellikle aldığı parametreler üzerinden işlem yaparlar veya statik alanları kullanırlar programımızdaki. Tıpkı az önce demişim min metodunu çağırdığımız zaman şöyle bir şey oldu aslında. Kocaman bir min değil mat. Kocaman bir mat class'ı var aslında Java'da. İçerisinde bir dolu metot var. Bunlardan bir tanesini kullandık. Statik bir metodu kullandık programımızda. Ve bunun için herhangi bir aslında yeni bir değişken falan oluşturulması söz konusu da olmadı. Verdiğimiz iki parametreyi kullanan bir statik metottu çünkü bu. Biz de öyle metotlar yazabiliriz. Mesela minimum metodunu biz kendimiz yazacak olursak nasıl yazardık? Public bir değer dışarı döneceğiz bu sefer. Bir integer dönelim. Public static bir metot yapmak istiyorum. Public static integer min şeklinde bir metot yazdım.
İki tane integer değeri alıyor. Bunlar x1 ve x2 değerleri olsun. Ve bunlardan küçük olanı dönmek istiyorum. If ile kontrol edebilirim. Eğer x1 x2'den büyükse dışarıya döneceğim değer x1 olsun. Aksi takdirde eşit oldukları durumda da zaten hani x'e eşit olduğu için x'inden birini dönebilirim. Aksi takdirde de x2 dönüyor olayım. Şimdi burada programımızda mat min'i kullanmak yerine test class'ının içerisindeki az önce yazmış olduğumuz statik olan min metodunu kullanabiliriz ve ne yaptık? <laughs> Max yazmışız biz. Şurada yön tam tersine dönecek ki min olsun, küçük olanı dönsün. Genelde statik metotlar bu tarz yardımcı fonksiyonları üstlenirler. Ancak hatırlamamızda fayda var. Mesela şöyle şeyler de tutabiliriz. Test class'ının içerisinde kaç kez işlem oldu gibi bir şey. Mesela kaç defa minimum hesapladı bu adam. Onu merak ediyoruz. Bir şekilde onu tutmak isteyebiliriz. Kaç kere min diye belki statik bir değişken başta sıfırda başlıyor olur. Kaç kere min'i biz her seferinde burada minimum hesaplandıktan önce veya sonra, hesaplanmadan önce mesela arttırıyor olalım. Ve biz programımızın içerisinde farklı farklı değerler için minimum hesabı yapıyor olabiliriz. Tamam. Ve mesela kaç kere min işlemi yapıldığı bilgisini veren bir statik metot da yazalım. Public static void kaç kere, sadece ekrana bir bilgi yazdığımız bir metot aslında bu. System out println line ile işlem sayısı şeklinde ekrana yazıyor olalım. Kaç kere? Kaç kere min'in içerisinde tuttuğumuz sayı. Biraz yaptık. Sonra mesela test class'ı üzerinden kaç kere min yapıldığı çağırdık. Sonra birkaç kez daha yaptık. Yapamadık. Dur. <laughs> Yanlış kopyaladım. Ha, şunu da alalım. Birkaç kez daha yaptık. Sonra kaç kere min yapıldığını yazdırdık. Ve mesela bu tarz statik değişkenlerle bir class'ın içeriğinde yapılan bu tarz işlem sayısı veya genel geçer objelere doğrudan bağlı değil de objelerden bağımsız bir şekilde işleyen sayılar, değişkenler tutabiliriz.